Ee, selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte Charlemagne çarkı çevireceğiz. Ee, biliyorsunuz ki Ramses sonunda geldi. Ee, geldiğine göre artık Charlemagne'la birlikte, Theodora ile birlikte bir komp yapıyor olacağız biz de. Ee, bu o videoların ilki aslında. Önce çarkı çevirip Charlemagne'ı üç yıldız atacağız. Ee, sonrasında bir başka video ile birlikte işte Ramses kompunu dizeceğiz. Bunun becerilerini seçeceğiz. Ee, sonrasında mücevherleri seçeceğiz, yüzükleri seçeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar birkaç video ile birlikte biz Ramses kompunu e, hazırlayacağız. Size de gösteriyor olacağım. Ee, böyle arkadaşlar genel olarak şimdi Charlemagne çarkını çevirmeye başlayalım. Dediğim gibi ilk çarkta, yani bu gelen ilk çarkla birlikte muhtemelen üç yıldız yapacağız. Sonrasında e, üç yıldız yaptıktan sonra da yavaş yavaş bir sonraki çarklarda beş yıldız atmayı düşünüyorum. Ee, Charlemagne normalde üç yıldızda kalmasında sakınca olmayan, hani üç yıldızda idare edebileceğiniz bir kahraman. Ee, orada da şöyle bir durum oluyor. Bir sonraki sezonda Lagertha gelecek. Ramses, e, Lagertha ve Theodora ile bir komp yapılabiliyor. E, o şekilde de oynanabiliyor arkadaşlar. O yüzden Charlemagne'ı üç yıldızda bırakıp daha sonrasında e, Lagertha geldiğinde Lagertha'yı yerleştirebilirsiniz o kompa. E, ama orada da şöyle bir durum var. Ee, daha sonra beşinci sezonda yine e, bu sefer unuttum şu an adını ama başka bir hero daha geliyor. O hero geldiğinde de e, Charlemagne, e, Ramses, o hero ve Charlemagne'la birlikte de ayrı bir komp e, yapabiliyorsunuz. O yüzden aslında bir noktada eğer durumunuz müsaitse Charlemagne'ı beşlemenizi ben şimdiden önermiş olayım arkadaşlar. E, dediğim gibi daha sonrasında beceri seçme kısımlarına falan bakıyor olacağız. Böyle ilerletiyor olacağız orayı. Yani ne demek istiyoruz? Şu an bakalım, çevirelim. Ha, kaç çeviririz bu arada onu düşünelim. Ee, minimum üç yüz çeviririz. Hatta dört yüz beş yüz de çevirebiliriz. Onu da söylemiş olayım. Dediğim gibi çünkü bir sonraki çarkta beşleyeceğim için şu an beş yüz, bir sonrakinde beş yüz çevirmek herhalde bizim işimizi görür. Öyle söyleyelim. Ee, çark konularında çok şanslı değilim. O yüzden biraz işimiz zor. Öyle söyleyeyim. Hatta belki burada beş yüzde bile iyi bir yere gidemeyebiliriz. Ee, yavaş yavaş çevirelim o zaman. Ha, bu arada ben de yeni uyandım. Yeni uyandığım için birazcık böyle hani şey, uyku halindeyim gibi. O yüzden başlayalım. Önce elimizde free'ler varmış, onları çeviriyorum.
Hiçbir şey çıkmadı ilk üçünde. Bir tane sigara yakalım. beş yedi iki çıktı. Fena değil. Boş attık yine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu çark çok uzun sürecek, ben bunu anladım. beş yüz de yetmeyebilir bu çarktan. bir bir atıyor en azından arada. iki attı. Boş attık. iki attı. bir attı. İyi. bir atması fena değil. <laughs> Boş attı. bir attı. iki attı. bir attı. iki attı. otuz sekiz tane var. yetmiş dört otuz sekiz. Devam edelim. Hmm, berbat atıyor bu arada. Şöyle bir tane bir çevirelim. beş çevirelim bakalım. Evet arkadaşlar, berbat bir çark çıktı bu arada, ben size söyleyeyim. Bu çarktan hiç umudum kalmadı şu an. <laughs> Bayağı üç tanedir boş çeviriyoruz. Oo, dört tanedir boş çeviriyoruz. beş tanedir boş çeviriyoruz. iki tane attı çok şükür. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, toplam kaç tane vermiş olabilir? on beş, on beş. Yani hiçbir şey vermedi, öyle söyleyeyim ben size. Bir onlu onlu atması lazım artık. Birle atıyor. Şöyle bir çıkalım ya.
Agir justement est préférable à la connaissance, mais pour y parvenir.
Charlemagne'ı açalım. Onun sesini açalım birazcık. Kaç vermiş? altmış üç tane verdi. altmış üç tane vermiş. Kaç tane çevirdik? yüz kırka altmış üç. Yani yüz kırka yetmiş aslında yarı yarıya olması lazım. O da bu kadar çok vermesine rağmen yani. Bundan sonrası daha az olacak muhtemelen. Bakalım, kötü bir çark geliyor şu an. Bak çok fazla boş atıyor ya. Hiç vermiyor yani. Bir bir vermesi falan olacak iş değil, ben size söyleyeyim. Şu boşları baksana ya. Gerçekten rezalet bir çark. Girip çıkalım bir bakalım, bir daha deneyelim.
En fazla iki attı, ne onun attı ne bir şey attı. Bir attı. Yine bir attı. İki attı. İki attı. İki attı. Rezalet bir haldeyiz, ben size söyleyeyim vallahi. Kaç oldu? seksen üç. iki yüzde seksen. Berbat bir çark. Normalde iki yüzde yüzleri falan gelmemiş olmamız lazımdı. Hadi üç yüze gidelim. Zaten beş yüze kadar çevireceğiz muhtemelen bugün işte. üç yıldız yapmak için bile beş yüze çevirmemiz gerekecek gibi geliyor bana. Ay. iki attı. Bir onlu atması lazım en azından iki üç kere. Boş atıyor ama. Baksanıza ya, bu kadar boş çark ilk defa gördüm bak. Kaç olmuş bizim adamın?
Bricks and blocks have life.
从此刻开始，战场由我一人主宰。
Evet. Nerede bizimki? Bir bakalım. Hı.
Agir justement est préférable à la connaissance.
doksanda.
Mais pour y parvenir, il faut savoir ce qui est juste.
Bize kaç lazım? yirmi, elli daha yetmiş, yüz yetmiş tane lazım. doksan tane var elimizde. yüz otuz beşte doksan tane. Çok kötü bir çark arkadaşlar bu arada gerçekten. Ee, bir iki üç kere on atsa bile anca dengeleniriz, öyle söyleyeyim size. O da at atmayacağı kesin zaten, boş atmaya devam ediyor. Öyle yapacak bir şey yok. Bizim de şansımız bu şekilde diyelim, devam edelim. Baksanıza iki defa üst üste boş çekti direkt. üç kere boş çektik. Bir tane attı. yirmi kere de bir tane attı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Onlu attı. İlk defa onlu aldık arkadaşlar. Kaç kere çevirdik? Aynen. iki yüz altmış kere çevirdik. İlk defa onlu aldık. Yani iki yüz altmış kere en az iki kere onlu almamız lazımdı. Yine boş attık. Birli aldık. Birli aldık. Boş attık. Birli aldık. Boş attık. üç aldık. Bir beşi daha çeviriyoruz. üç yüz yapalım. Heh, on attı. on iki attı. Bak bu güzel oldu. Ne durumdayız bakalım.
Bricks and blocks have.
Şuradan bir taktikçi diyelim.
Υποταχτείτε στη βασίλισσα.
Agir justement est préférable à la connaissance.
Bakalım. yüz yirmi diyelim işte.
Mais pour y parvenir, il faut...
yüz yirmi tane alabildik. Kaç kere de? üç yüz kere de.
Hadi yüz otuz dört oldu diyelim. Ee, yüz otuz dört, yüz kırk dört, üç yüzde yüz kırk dört, üç yüzde yüz elli fena değil. Yine biraz az vermiş ama yani ortalamanın altında çeviriyoruz, onu söyleyeyim. Ortalamanın çok altında çeviriyoruz ama yapacak bir şey yok. Oyunun olayı bu. Ee, yapalım. Biz devam edelim arkadaşlar. beş yüze kadar gideceğiz gibi görünüyor, onu söyleyelim. En az beş yüze gideceğiz o da. Çok fazla boş atıyor ya. Bir onlu da atması lazım şu an. Baksanıza ya, rezalet bir haldeyiz gerçekten. O zaman şöyle bir girip çıkalım, bir şeyler yapalım. Bir daha çevirelim. Yok. Anca beceri kitabı atıyor. Şu kaynağı bari iyi atsa kaynak toplardık en azından. Heh, onunu attı bir tane daha. Şimdi üç tane onunu attı şu ana kadar. üç tane onlu iyi mi? Yani ortalamanın altında yüzde bir şansı var galiba onlu atmanın. üç yüzde aslında en az üç kere atmış olması lazım. üç yüz altmışta attı. O yüzden hadi diyelim ki böyle olsun. Biz devam edelim. Kaçtayız şu an? dört yüzde alacağız sandık. beş yüzde alacağız. Aynen beş yüze kadar çevirelim biz. iki attı. bir attı. En azından bir iki atması iyi. Boş attı. Boş attı yine iki. on beş kere de bir tane attı. yirmi kere de bir tane attı. Bunu bayağı bir yaşadık. Onu söyleyelim.
Bricks and blocks have lives of their own, and they stand eternal.
Şöyle taktikçi kılıçlı diyelim. Neredesin Ramses?
Agir justement est préférable à la connaissance.
yüz elli sekiz.
Mais pour y parvenir, il faut savoir ce qui est juste.
Oy, oy. Şimdi bunu üç yıldız atalım beraber. Önce atalım gelin. iki.
Mes hommages.
üç yıldız atabiliyoruz evet.
Mes hommages.
En azından. Bakayım. üç yıldıza bile atamıyormuşuz. on iki tane daha lazım. Gelin bir çevirelim on iki tane daha. Şu beşliği daha alalım. Şuradan da gidip yirmi beş tane de böyle alalım.
Agir justement est...
Bricks and blocks have lives of their own, and they stand eternal.
Şuradan gidelim bir Charlemagne'ı
Agir justement est préférable à la connaissance. Mais pour y parvenir, il faut savoir ce qui est juste.
bir üç yıldız yapalım artık.
Mes hommages.
Şimdi bize kaç tane lazım? yüz elli tane burası için lazım değil mi? Aynen. Öyle hatırlıyorum. yüz elli tane burası için lazım. iki yüz yetmiş tane burası için lazım. Bu da dört yüz yirmi diyor. Yani bizim bir sonraki çarkta dört yüz yirmi falan çevirmemiz lazım. O yüzden bunu beş yüze şimdiden atalım. Bir sonraki çarkta da beş yüz çevirip en azından biraz daha yaklaşmış oluruz diyelim arkadaşlar. Devam edelim. İki tane aldık. üç oldu. dört oldu. beş, altı. yedi. bir bir atıyor en azından. bir bir attığında razıyım bu arada. Yani bir iki bir iki güzel oluyor. Bir onlu da almamız lazım ama. Yok, çok boş attı yine. üç tane boş attı. dört tane boş attı. Oğlum ne kadar kötü bir çark ya. Neyse hadi bitirelim, lanet olsun bu çarkı ya. Hızlıca videoyu bitirmek istiyorum <laughs> arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İki tane daha attı. İki de böyle dört yüz doksan. dört yüz doksan beş. beş yüzüncü de çevirdik. üç tane de böyle aldık. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şu ana kadar en kötü çarktı denk geldiğim benim.
Bricks and blocks have lives of their own, and they stand eternal.
Geçen F S M'yi çevirdik.
Agir justement est préférable à la connaissance.
Yani iki yüz bine falan üçledim galiba.
Mais pour y parvenir, il faut savoir ce qui est juste.
Ama bu çarkta da bu şekilde. Ee, ne yapalım? Yani toplamda kaç kazandık diyelim beş yüz çevirmeye. Şurası yüz, şurası elli, yüz, yüz elli, yüz elli, yüz yetmiş tane şurası. yüz yetmiş elli daha iki yüz yirmi. on taneyi de kendisini açtık zaten. iki yüz otuz, beş yüzde iki yüz otuz. Yani beş yüzde iki yüz elli ortalama aslında sizin kazanacağınız, yarı yarıya bir oranı var bunun. Ortalamada çevirdik. Ortalamanın biraz altında çevirdik. Ee, öyle ortalamanın altında olması da artık. Yani ortalamaya biraz yakın olmasına da razıyız diyelim. Ee, bu şekilde arkadaşlar şu anda. Charlemagne çarkımızı da aslında tamamlamış olduk. Ee, beş yüzden sonra altı yüze gider miyim bilmiyorum. Belki gidebilirim. Şu kaç madalya? yirmi madalya için. altı yüze gidebilirim. Ee, duruma göre. Ee, onu da aslında çevirebiliriz ama eğer altı yüze gitmeyi düşünürsem belki orayı da çevirir, videonun sonuna eklerim arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, benim genel olarak anlatabileceğim şu an için bunlar. Ee, birazdan ayrı bir video çekiyor olacağım. Ramses kompunu diziyor olacağız arkadaşlar sonunda. Ee, o videoda da görüşmek üzere diyelim. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar.